Evet, merhaba. Bu videoda koşullu ifadelere bir sürü örnek soru çözeceğiz. Ee, hemen başlayalım. on tane örnek sorumuz var aslında. Bunları beraber çözüp tekrar yapacağız. Şimdi ilk sorumuzda demiş ki kullanıcıdan sayı al ve sayının üç basamaklı olup olmadığını kontrol et. Sayı eksi de olabilir. Şimdi ne yapmamız lazım? Önce sayı olup olmadığını kontrol edelim. Önce bir input'u alalım. Ee, bizim girdi diyelim. Girdi eşittir. Input, e, lütfen sayı giriniz diye yazıyorum. Böyle bir input alalım. Şimdi önce şu şeye bakalım. Ee, uzunluğuna bakalım sayının. Sayının uzunluğuna bakalım. Sayı uzunluk diyelim. Len girdi diyeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi sayının uzunluğu üç ise bunun e, isDigit metoduyla bunun hepsinin sayılardan oluşup oluşmadığına bakalım. Eğer dört haneli ise eksi de olabileceği için ilk sayının e, şu simge olup olmadığına bakalım. Sonra geri kalan üç uzunluğunun isDigit olup olmadığına bakalım. Nasıl fikir? Çok güzel. Şimdi ne yaptığımı anlatacağım. Şimdi diyelim ki if sayı uzunluk eşit eşit üç ise ve diyelim ki e, girdi nokta isDigit. Nerede isDigit? Aynen. Bu bize ne diyecek? Yani girdi nokta isDigit, bu zaten bize true ya da false dönecek. Eğer bu true dönerse ve sayı uzunlukta üç ise e, bize çıktı olarak şey verecek. Diyecek ki e, bu şey bir sayıdır. E, bu bir sayıdır diyelim. Pozitif bir sayıdır da diyebiliriz. Bunu diyelim. E, şimdiki başka hangi duruma bakalım? E, eğer sayının uzunluğu dört ise dört ise ve e, girdinin start with fonksiyonu vardı. String'in ilk e, karakterine bakıyorduk. If girdi start with e, buraya şunu yazacağız. And diyeceğiz ki e, len len'de bir string'in uzunluğuna bakıyorduk. Girdi ama bu sefer şöyle yapacağız. İlk karakterden başlayıp sona kadar gideceğiz. E, bunun uzunluğu eşit eşitse üçe diyeceğiz. Yani toplam dört karakter olmuş oluyor. Aslında şunu yazmamızın pek bir anlamı yok aslında. Yani zaten bu eksiyle başlıyorsa geri kalanı da üç ise bunu sağlamış oluyor. Bunu o yüzden sileceğim. Evet, bunu sağlıyorsa bu sefer de yine bir sayıdır. Negatif bir sayıdır diyeceğiz. Şuraya bir şey fazla, bir dakika. Ee, girdi. Tam pardon, şurada bir tane eksik var. Tamam. Evet, şimdi bu da diyecek ki Bu bir sayıdır. Bundan e, geri kalan durumlarda, yani mesela e, uzunluğu dört olur. Uzunluğu dört olur, başında eksi yoktur. Yani dört haneli bir sayıdır. Veya işte sayı değildir, is digit değildir. Aa, şeye de bakalım. Bir de şey var. Tamam, bu uzunluğu üç olabilir. Ama bunun is digit olduğundan emin olmamız gerekiyor. And girdi bir. Yani bu birinci sayısına itibaren şöyle mesela eksi yüz yirmi üç. Şurası sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks oluyor. Ee, yani birinci indeksten birden başlayarak sonuna kadar gidiyoruz. Nokta is digit diyeceğim. Şuraya. Tamam. Bu bir sayıdır. Öteki durumlarda print bu bir üç basamaklı sayı değildir yazdıracağım. Bunu yazdırıyorum. Ee, şimdi bakalım kodumuz doğru mu çalışıyor? Hemen bunu çalıştıralım. Lütfen sayı giriniz. yüz yirmi üç giriyorum. Bu bir sayıdır. Doğru. Ee, eksi üç yüz yirmi bir ne oldu? Ee, Boolean has no length. Bak burada boolean girdiğimizi söylemiş bize. Girdi nokta start with. Ee, bir dakika, burada niye hata oldu? Şuna ben bir bakalım. Girdi starts with. Bize boolean bir değer dönüyor. Doğru. Tamam. Ee, string start with. Doğru, tamam. Burada bir hata olmaması lazım. Bir daha deneyelim. Eksi Allah Allah. Bir dakika. Buna hemen bir bakayım ben. And hata şuradan kaynaklanıyor galiba. Evet, hata şuradan kaynaklanıyor. Burada parantez yanlış yerde olduğu için kaynaklanıyor. Hemen şimdi bir daha deneyelim. Eksi yüz yirmi üç. Evet, bu da bir sayıdır. Şurada yanlış yere koymuşuz parantezi. Orada kod hataya girmiş. Ee, onun dışında mesela eksileri de tamamladık. Şöyle uzun bir sayı girelim. Bu bir üç basamaklı sayı değildir dedi bize. Böyle çıktığımızı doğru bir şekilde aldık. Bu kodumuz böyle. Şimdi ben bunu yorum satırına alayım. Daha sonra e, ikinci sorumuza geçelim. Hava sıcaklığına göre dışarı çıkıp çıkmamak gerektiğini söyleyen program. Derece elliden büyükse evde kal. E, eksi ondan küçükse de evde kal. Değilse çık.
Şöyle yapalım. Öncelikle hava sıcaklığı diye bir değişken oluşturalım. Hava sıcaklığı integer değer olsun bu. Çünkü karşılaştırma yapacağım. Integer input dedim. Ee, diyorum ki hava sıcaklığını giriniz. Mesela bu bir uygulama olsa biz hava sıcaklığını e, A P I olarak internetten çekerdik. Şimdi onları daha görmüyoruz. Onun yüzden bir önemi yok. Diyelim ki hava sıcaklığını girdi olarak kullanıcı bize giriyor. Diyelim ki e, burada koşul ifadelerimizi yazalım. Eğer diyelim hava sıcaklığı büyüktür elli ise ya da or bağlacını kullanalım burada. Hava sıcaklığı eksi ondan küçükse. Burada ne olsun? Diyelim ki print evde kal. Peki değilse bu durumda da ne yapıyoruz? Diyeceğiz ki print dışarı çıkabilirsin. Bakalım kodumuz çalışıyor mu? Hava sıcaklığını giriniz. elli beş dedim. Evde kal dedi. Hava sıcaklığını giriniz. Eksi beş dedim. Dışarı çıkabilirsin dedi. Evet, eksi ondan küçük olması gerekiyordu. Tamam, doğru. Eksi ondan küçük bir şey girelim. Eksi on beş evde kal dedi. Yani elliden büyükse ve eksi ondan küçükse evde kalıyoruz. Değilse dışarı çıkabiliyoruz. Bunu da böyle tamamladık. Şimdi üçüncüye geçelim. Kullanıcıdan sayı al, tek mi çift mi ekrana yazdır. Ee, bunun için mod kullanacağız bu sefer. Yani geçmiş konuları tekrar ettirebilecek sorular seçmeye çalıştım. Burada mesela or bağlacına baktık. Burada da mod operatörüne bakacağız. Öncelikle sayı diyelim. Burada bir kullanıcıdan girdi alalım. Int input lütfen sayı giriniz dedim. Mesela. Ve bakacağım, diyeceğim ki if diyeceğim. Sayının ikiye bölümünden kalan sıfır eşitse, yani ikiye tam bölünebiliyorsa print sayımız çift sayı diyorum. Else diyeceğim, eğer bölümünden kalan sıfır, e, ikiye bölümünden kalan sıfır değilse bu durumda da diyeceğim ki print sayımız tek sayıdır. Yani burada if'le e, sayının ikiye bölümünden ikiye modunun bir olup olmadığına da bakabilirdim. Önemli değil. Çalıştıralım. Lütfen sayınızı giriniz. dört dedim. Sayımız çift sayı. Bir daha çalıştırıyorum. Sayı giriniz. üç dedim. Sayımız tek sayı. E, doğru bir şekilde bizim e, uygulamamız çalışıyor. Şimdi bunu da yorum satırına alıyorum. E, mod operatöründe gördük. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Kullanıcıdan iki sayı al, eşitse eşit yazdır, değilse büyük olanı yazdır.
Öyle yapalım. Ee, şimdi iki sayı alalım. Sayı, bu arada şunu hatırlatalım mesela. Birinci sayı diyemiyoruz. Bir sayı diyemiyoruz. Değişken isimleri harf sayıyla başlayamıyor. Harfle başlaması ya da alt tireyle başlaması gerekiyor. Sayı bir diyeceğim. Buna da int input lütfen birinci sayıyı giriniz dedim. Sayı iki int input lütfen ikinci sayıyı giriniz diye buraya yazdım. Şimdi karşılaştırmayı kullanacağım. Eğer diyorum sayı bir eşit eşit sayı iki ise, böyleyse eğer bana print ile ekrana sayılar birbirlerine, şuraya yanlış yazdım, bir, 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 birbirlerine eşitler diyeceğim. Ee, eğer sayı bir sayı ikiden büyükse diyelim, elif diyelim. Sayı bir büyüktür sayı iki. Bu durumda bana sayı bir büyüktür yazsın. Sayı bir, birinci sayı diyelim. Birinci sayı daha büyüktür. Ee, geri kalan durumlarda, yani sayı ikinin büyük olduğu durumlar içinde bana şey yazsın. Printle ikinci sayı daha büyüktür. Evet. Böyle bir program. Bakalım bunu çalıştıralım. Lütfen birinci sayıyı giriniz. beş girelim. İkinci sayıyı da beş girelim. Sayılar birbirine eşitler diye bana çıktı verdi. Şunu şöyle yapacağım. Şimdi birinci sayıyı büyük girelim. altı, iki olsun. Birinci sayı daha büyüktür dedi bana. Evet. Şimdi e, birinci sayıyı girelim. Bu sefer birinci sayı küçük olsun. bir, iki. Bu sefer ikinci sayı daha büyüktür diye çıktımı aldım. Çok güzel, bu kodumuz da sorunsuz çalışıyor. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda kullanıcı parolasını ve kullanıcı ismini gir, kullanıcı parolasını ve kullanıcı ismini girsin. E, veri tabanındaki ile aynıysa giriş yapabilsin. Evet, bu klasik bir e, login sistemi. Şöyle mesela bir değişken tanımlayalım. E, veri tabanı password diyeyim. Burada da mesela ne değer ne olsun, mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Veri tabanı e, kullanıcı ismi diyeyim. Username. Bu da mesela Arda Taskin olsun. E, bunu mesela veri tabanından biz bunları çekeceğiz. Ve daha sonra kullanıcının girdisiyle karşılaştıracağız. Kullanıcı da mesela burada bir veri girsin. E, username girsin. Input diyelim ki lütfen kullanıcı isminizi, kullanıcı adınızı Adınızı giriniz dedim. Sonra bir de şey isteyeyim, password isteyeyim, şifre isteyelim. Diyelim ki input lütfen şifrenizi giriniz. Böylelikle şifresini de isteyelim. Şimdi burada bir karşılaştırma yapacağız. Diyeceğiz ki if veri tabanı password eşit eşit pass, e, password, yani girdiği şifreye eşitse ve e, veri tabanı username eşit eşitse kullanıcının girdiği username'e. Bu durumda diyeceğiz ki print başarılı bir şekilde uygulamaya giriş yaptınız diyelim. Başarılı bir şekilde uygulamaya giriş yaptınız. Ee, bundan geri kalan durumlarda mesela pas, e, password'lar eşleşebilir ama kullanıcı isimleri uymuyordur. Ya da kullanıcı isimleri eşleşebilir ama password'lar, şifreler uymuyordur. Bundan geri kalan tüm durumlarda da e, diyeceğiz ki mesela print e, kullanıcı isminiz veya şifreniz yanlış diye kullanıcıya bir geri dönüş vereceğiz. Bakalım, kullanıcı adını giriniz. Mesela e, buradakini girelim. Arda Taskin dedim. Şifremiz bir iki üç dört beş altı. Bakın, başarılı bir şekilde uygulamaya giriş yaptınız diye bana bir çıktı verdi. Çünkü veri tabanındakiyle aynı şeyleri kullandım. Şimdi başka farklı bir şey girelim. Mesela kullanıcı adı doğru olsun ama şifre yanlış olsun. Bu sefer kullanıcı isminiz veya şifreniz yanlış diye bir karşılık geldi. Bu sefer hani kullanıcı ismi yanlış olsun Arda. Şifremiz doğru olsun. Yine aynı karşılığı aldık. Doğru bir şekilde bakın login sistemi oluşturduk. Ha, burada şey de olabilir mesela, hani veri tabanı password doğrudur ama e, bu yanlıştır. Şey dersiniz, kullanıcı isminiz yanlış gibi bir karşılık falan da verebilirsiniz. Tamamen sizin dizaynınıza bağlı ama genelde bu şekil çalışır. E, çünkü hani şöyle diyelim, veri tabanında o kullanıcı ismine ve o şifreye karşılık gelen illaki bir şey vardır. Böyle daha efektif bir e, yöntem. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi bir sonraki pardon bir sonraki soruya geçelim. Twitter'da tweet atmanın karakter sınırı iki yüz seksen karakterdir. Metinde tweet atılır mı kontrol et diyor. Şimdi biz bir kullanıcı yazı yazacak mesela. Yazı diyelim. Input alalım kullanıcıdan. Ee, type diyeyim mesela, yaz diyeyim. Kullanıcı buraya yazacak. Sonra biz bakacağız ki e, o iki yüz seksen karakterden fazla mı? If len yazı büyüktür iki yüz seksen ya da e, sıfır karakter olsun. Ya da onu boş verelim. iki yüz seksenden büyükse diyelim ki kullanıcı e, karakter sınırı iki yüz seksendir diyelim mesela. Böyle bir çıktı verelim.
Ee, tamam. Öyle bir çıktımız olsun. Diye, öteki durumda diyelim ki print e, şey olsun. Direkt yazıyı ekrana yazdıralım. Yazdığımız yazıyı bu şekilde olsun. Mesela şu yazıyı kopyalayalım. Şöyle. Şunu tamamını kopyalayayım. Bunu iki üç kere yazalım bakalım. Tamam. Şimdi type dedi, yaz dedi bana. Da şöyle yapalım. Type desin. Alt satıra geçelim. Öyle yazdırsın bize. Type dedi. Şimdi yazalım. Paste dedim. Tamam. Şimdi mesela bunu yolladım. Sorun ne? Neyse şöyle yapayım bir dakika. Bunu e, on yapayım göstermek için. Niye uğraşıyorsak. Şimdi şöyle yazdım. Bakın bana karakter sınırı iki yüz seksen lira karşılık verdi. Bir de mesela Arda yazayım. Bu sefer de bana metnim yazdı. Böyle bir e, kontrol sistemi kurduk mesela. Bunu iki yüz seksene çevireyim. Bu soruyu da böyle tamamlamış olduk. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. Kullanıcıdan sayı al, pozitif mi negatif mi kontrol et. Hemen bir sayı alalım kullanıcıdan. Şimdi bu integer bir değer olacak. Integer'e type dönüşümü yapıyoruz, tür dönüşümü. Diyelim ki lütfen sayı giriniz. Şöyle koyalım yine. Şimdi bakacağız ki eğer sayı sıfırdan büyükse hemen diyoruz ki sayımız pozitif. Eğer elif diyeceğiz burada. If de diyebiliriz tabii ki. Çünkü hani birini sağlıyorsa diğerini sağlayamaz zaten. E, sayımız sıfırdan küçükse diyoruz ki print sayımız negatif. Geri kalan durumlarda, yani sıfır olduğu durum içinde diyelim ki print sayımız nötr. Sayımız sıfır diyelim hatta. Şimdi bu uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım doğru çalışıyor mu? bir girdim. Sayımız pozitif. Çok güzel. Eksi bir girdim. Sayımız negatif. Çok güzel. Ee, onun yerine sıfır girdim. Sayımız sıfır dedik. Doğru bir şekilde bu kodumuz da çalışıyor. Şimdi şu sekizinci sorumuza bakalım. Bir sinemada yaşa göre bilet fiyatını belirleyen uygulama. sıfır altı yaş ücretsiz, yedi on sekiz yaş arası yüz elli T L, on sekiz altmış beş yaş arası iki yüz on T L. Hadi bunu yapalım. Şimdi yaşını alacağız kullanıcıdan. Int'e çevireceğiz bunu. Input yaş giriniz diyelim. Ve bize ona göre bir karşılık versin. Ee, eğer yaşımız, e, altıdan küçükse bize diyecek ki yüz elli kaçtı? Ne kadar? yüz elli T L. Eğer on sekiz pardon sıfır altı yaş ücretsiz. Ücretsiz. Eğer elif kullanıyoruz burada. yedi ile on sekiz yaş arasındaysa elif, e, küçüktür, yaş küçüktür on sekiz diyorum. Bu durumda da yüz elli T L diye bizim çıktımız olacak. Diğer öteki durumlarda on sekiz altmış beş ya da sonsuza giden durumlarda, o yüzden şöyle yapalım. Elif diyelim. Yaş küçüktür altmış beş. Bu durumda da bize desin ki print iki yüz on T L. Bakalım doğru çalışıyor mu kodumuz? Yaşımız yirmi, iki yüz on T L, on beş, yüz elli T L, dört ücretsiz. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Buna şey de ekleyebiliriz. Eğer yaş sıfırdan küçükse o zaman da hatalı girdiniz gibi şeyler ekleyebiliriz. Onları tabii yani çoğaltılabilir. Şimdi bunu yorum satırına alıp dokuzuncu sorumuza bakalım. Kullanıcıdan tek karakter al, harfse harf, değilse sayı yazdır diye sormuşuz. Şimdi bakalım. Kullanıcıdan tek karakter al. Karakter diyelim. Input. Lütfen karakter giriniz dedim. Şimdi ilk önce bunun boyutunu kontrol edelim. Diyelim ki if len karakter büyüktür bir ise bize, e, lütfen tek karakter girin, girin diye bize bir karşılık versin. E, sonra elif diyelim. Şöyle olacak. Bu bir, birden büyükse şöyle onun yerine şöyle yapalım. Eşit değilse bire diyelim. Bunun yerine buraya da şey yazacağız. Ee, ne yazıyoruz? Evet, tek karakter harf harf. Tamam. Şeye bakalım. Ee, karakter nokta is digit diyelim. Bu true dönerse bize bu sefer de print, e, sayıdır diyelim. Sonraki durumda, e, elif diyelim. Else de diyebiliriz. Karakter da is alpha diyelim. Ha, evet, değilse bunun şeyde olması durumu da var. Mesela soru işareti olması durumu da var. Onu yazdırmak için bunu elif demek daha mantıklı. Is alpha diyelim. Eğer bu bir yazıysa da print harftir diyeceğiz. Öteki durumlarda bilinmeyen karakter diye çıktı yaptırayım mesela. Bilinmeyen karakter. Bakalım, deneyelim. Doğru bir şekilde çalışıyor mu? Karakter giriniz on üç. Bakın tek karakter giriniz dedi. bir dedim. Sayıdır. A dedim. Ne sayıdır dedi. Bir dakika. Is digit. Hmm. Niye böyle oldu? Bakalım.
Alfabetik. Tamam. Is digit. Bu da doğru. Allah Allah, bir dakika. Bir daha deneyelim. Şurada bir hata var tabii. Ha, neden öyle geldi? Çünkü çok basit. Niye öyle geldi? Ee, bunu biz... Yok, bir dakika, basit. Bir dakika, şöyle bir deneyelim. Hmm. Yazımda bir hatam var. Şu koda bir bakalım. Dön tek karakter girin. Elif is digit true dönerse sayıdır dedik. Is alpha diyelim. Ah. Aa, bir dakika. Şunları eklemedik tabii ki. Neden oldu belli oldu. Evet, harftir doğru çıktı aldık. Evet arkadaşlar, bu metodu tam yazmadığımız için böyle bir hata aldık. Ee, buna dikkat edelim. Bazen gözden kaçıyor. Benim de biraz yorgunluğum var, ondan böyle oldu. Şimdi onuncu soruya devam edelim. Bu da bilinmeyen karakteri de çalıştıralım. Şöyle bilinmeyen karakter olarak bunu da çıktısını aldık. Şimdi kullanıcıya birden yediye kadar sayı al, karşılık gelen günü yazdır. Hemen alalım. Sayı diyelim. Int input e, giriniz, sayı giriniz, sayı giriniz diyelim. E, eğer if sayı eşit eşit bir ise bu string de olur gerçi, hiç problem değil. Hatta şunu almayalım. Sayımız string olarak kalsın. Ee, bir ise bana çıktı olarak print pazartesi desin. Sonra işte elif sayı eşit eşit iki durumunda bana print, bir dakika, bana print salı desin. Ee, ondan sonra elif sayı eşit eşit üç de bana çarşamba desin. Günleri saymayı öğrenmişim. Şöyle çarşamba sayı işte. Bunu listelerle gibi, onun gibi yapılarla çok daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Ama tabii şu an liste yapısını daha geçmedik. Onunla da geçeceğiz. Listeler ve sözlükler. Aslında onları bundan önce de koyabilirdim ama for döngüleriyle falan çok kullanacağız. Belki bekletmek daha iyi olur diye düşündüm. Elif sayı eşit eşit beş. Bu durumda diyelim ki print e, Perşembe, Cuma. Tamam.
Elif bitmek üzere. altı bu durumda çıktı olarak cumartesi diyeceğiz. Geri durumlar için else diyelim. yedi oldu durumlar. Ya da else demeyelim, onu yanlış e, geldiği yerlere deriz. Elif sayı eşit eşit yedi. Burada da bize pazar yazdırsın. Öteki durumlar için de e, bize pardon lütfen geçerli bir sayı giriniz şeklinde çıktı versin. Şimdi kodu çalıştırıyorum. Lütfen bir karakter giriniz. beş dedim. Tabii şuradaki kodu çalıştırdı benim için. Şu kodu ben s-, s-, e, yorum satırına alayım. Hemen. Sonra tekrar yapalım. Tamamdır. Şimdi bir daha çalıştırıyorum. Sayı giriniz beş dedim cuma. Sayı giriniz üç dedim çarşamba. Sayı giriniz eksi on iki dedim. Geçerli bir sayı giriniz diye karşılığa çıktı. Şimdi on tane güzel pratik yaptık. Bundan sonra güzel bir şekilde yine devam edeceğiz. Artık gittikçe hani daha çok gittikçe daha çok şey öğreniyoruz. Daha çok geliştiriyoruz kendimizi. Bir sonraki videoda görüşürüz.